Siyaset, ekonomi.
Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi berbat. Ekonomi var mı sence? Halkın durumunu yani büyüklerimizin görmesi lazım. Bir marketler yalandan marketleri denetleyeceğiz diyorlar. Ne de girsenize bir markete. Tamam.
Peki sorumlusu kim peki ekonominin?
Kim olacak? Başımızdakiler yani. Bizim bizim şeyle ne alakamız var? Dolarla ne alakamız var?
Daha önce oy verdiniz mi peki?
Kime?
Başımızdakileri şu anki iktidara.
Asla. Ben oyumu çöpe atarım. Ben partici de değilim. Ben vatanseverim. Yani vatanımı seviyorum. M H P de vatanını sevmiyor. AK Parti de sevmiyor. Öbürleri de sevmiyor. Atatürk'ü kullanarak bir yerlere gelme. Hayır. Vatansever gençlik kimdi biliyor musunuz? Deniz gezmişlerdi. Onlar işte vatan için bakın kel, canlarından oldular. Şimdikiler tırıvırı yani. Çıkıyorlar kefenle gideriz. Şu hikaye yazmasınlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Bizim dolarla ne işimiz var ya? Türk parasının değeri düşüyor. Giriyorsun diyorsun ki bu ne kadar dolar arttı. Bana ne dolardan? Amerika'ya öyle çıkıp da kürsülerde biz şöyle yaparız böyle yaparız demekle olmuyor. Halkına sahip çıkacaksın, parana sahip çıkacaksın. Böyle olmaz. Bu ne ya? Pahalılık ya. Markete girilmiyor ya. En, en ufak bir şey. Bakıyorsun kıltirik şeyler dünya para tutuyor. Bakın şu ne kadar? kırk lira. Tahin aldım. Hadi ben iyi kötü alabiliyorum. Alamayan ne yapsın? O, ondan sonra hırsızlık oldu. Olur kardeşim. Sen orada mecliste etin eti bilmem üç liraya beş liraya yiyorsun. doksan lira yüz lira olmuş etin kilosu. Ne yapacak? Kendini mi satsınlar? Ne yapsın yani? Çalacak tabii. Çalın arkadaşım. Çalın. Baştakiler büyük götürdü. Bir yüzükle geldiler. Ülkeyi yağmaladılar. Hala da devam ediyorlar. Çalın arkadaşım, makarnadan bir şey olmaz. Halkı bu duruma getirenler utansın. Ya çok doluyum. Ben hiç kimseyi de otorite kabul etmiyorum. Ben milletim, ben halkım. Bizim oylarımızla oraya geldiniz. Senin karın, kim üzerine alınırsa alınsın. Senin karın yetmiş seksen milyarlık çanta kullanıyor. Halk açlıktan sürünüyor. Hala koyun gibi, hipnoz olmuş gibi onların peşinden giden bir zümre var. Açsın arkadaşım. Ben onun için ölürüm. Yok bilmem neyinin şeyi olurum. Açsın kardeşim, açsın. Sorgula, korkma. Onlar senden korksun. Sen halksın. Al aşağı et ya. Bırak hanedanlıkları bitsin. Yani ben acıyorum, sadece halkımıza acıyorum. Uyanın arkadaşlar, yani bu böyle gitmez. Hayat pahalı, hırsızlık da çoğaldı, fuhuş da çoğaldı. Aldın Özbekleri, Türkmenleri yarı fiyatına, bizlerin yarı fiyatına çalışıyorlar.
Ee, ondan sonra onlar fuhuş da yapıyor. Ben Kadıköy'deyim. Her türlüsünü görüyorum. Ne işi var bizim Özbeklerin, Suriyelilerin, şunların bunların ne işi var? Çok mu zengin bir ülkeyiz? Suriyelilere bakıyoruz. Ya gitsinler ya. Buraya tatil yapmaya geliyorlar, kusura bakma. Onların imkanları bizde yok. Biz Bursa şununla bununla girmeye ne ne özelliği var? Ne özelliği var? Kendi ülkesini savunmayan bir millet. Benim ülkemde ne işi var Suriyelilerin? Sen adam olacaksın, gerekirse savaşacaksın, Suriye'de kalacaksın. Kaç sen gel burada, oh ne güzel. Biz burada e, yarı aç yarı tok yaşayalım. Allah...
Soğan ekmeği de bulabilsen.
Ha?
Soğan ekmeği de bulabilsen.
Ha. O yüzden e, halk, evet hepsini Özbek, Suriye, Türkiye, Afganmış.
Hepsini, hepsini, bir tanesini hepsini yollayacaksın. Özbekmiş, Afganmış, Suriyeliymiş, Arapmış, hepsini yollayacaksın.
Bakın tecavüzler çoğaldı. Niye? Afganistan'dan geliyor bizim Türk kızlarımız. Yazık günah ya.
Hepsini yollayacaksın kardeşim, hepsini. Bir tanesini değil.
Suriyelilerin ne işi var? Gitsin memleketine gitsin arkadaşım.
Ne güzel. Oh gel burada.
Dayıoğlu kiraya çok kötü yani zam yaptılar. Biri oldu otuz milyon. Dün akşam bir içemiyoruz. Böyle bir şey yok ya. Allah'tan korkun ya. Ben bu saatten sonra içkiye tövbe ettim.
Sigaraya zam.
Bütün alkollük derneğine diyeceğiz kardeşim. Bu saatten sonra içki içmeyelim. Bir ay sonra hutbe verecekler. Vaaz verecekler. Alkollenecek kardeşim ya.
Ya içkiyi boş ver. Ekmek üç buçuk lira olur mu? Simit üç buçuk lira olur mu?
Hayır ben senin olur da biz de biz de içiyoruz da bunu da bir, bir otuz lira olur mu ya? Biz bunu içtik de ya yazık günahtır da ya adını.
Ya sigarayı yapıyorsun ya. Hadi sigarayı boş ver.
Yapmayın böyle baba ya.
Her şeye zam geldi.
Al, al. Bak içiyordum kaçak.
O kanser edecek.
Kaçak kaçak.
Kardeş, kardeş o işte seni kanser etmek için onu şey yapıyorlar.
Tabii.
Bir paket sigara otuz
Vatan,
Tabii.
milyon mu? Kanser olman için böyle uğraşıyorlar.
Evet.
vatandaşın umurunda mı?
Ne güzel o.
Şimdi pazarlara bakın, pazarlara fiyatlar almış başını
Şeyin, bir hükümetin.
Ha, doğru, doğru söylüyorsun.
gidiyor. Bu fakir fukara ne yapacak?
Evet.
Çok çocuklu insanlar ne yapacak?
Ablacığım ya bir kadın rakı içemeyecek mi? Biz nerede yaşıyoruz baba ya?
yüz iki yüz lira zam verdi şeye.
Verdiği gibi alıyor.
Emekliye emekliye. Öbürüne memura verdi fazlasını, bize niye vermedi?
Elektrik, doğalgaz hepsine zam geldi.
Bunlar verir mi abla?
Geri alıyor.
yüz lira geleceğine iki yüz lira gelecek elektrik bana.
Verdiğini geri alıyor. Dalga geçer gibi. Hala da bunlara oy veren bir kitle var.
Ne ayıp bir şey.
Ya lütfen açın gözünüzü. Benim paramı size veriyor, emekliye veriyor. Benden çaldığını emekliye ikramiye gibi veriyorsun. Yani hava...
Köpekleri toplamıyor. Köpekleri götürmüyor. Köpekler habire milleti öldürüyor, öldürüyor götürüyor.
O köpekleri boş ver.
Kedi köpeklere sahip çık.
O iki ayaklılardan kork. O köpekler zararsız.
Ha, ikide bir geliyorlar.
Onlar zararsız.
Ablacığım köpekler...
İki tavuk besliyorum.
Dayı YouTube kanalı mı bu?
Onlar zararsız. Onları boş ver.
Hangi YouTube kanalına bakacağız?
Köpekleri boş ver.
Ya onlar, onları geç.
Sen iki ayaklı yalancılardan kork.
Onları geç.
Bakın biz dinsiz imansız değildik. Eline Kur'an'ı alıp da Kur'an'ı alet edemezsin.
Sen önce aç insanlara bakacaksın.
Bunlar gelmeden önce biz ağaca mağaca tapmıyorduk yani, haşa.
Hala gelmişsin köpeklerden.
Peygamberimizi de seviyoruz, Allah'ımızı da seviyoruz.
Köpekten ne işin var?
Dayı sen konuş dayıoğlu.
Sen dini alet edemezsin.
Ben vallahi sen konuşman hasta oldum dayıoğlu.
Ya köpek, Adam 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 köpekten bahsediyor.
Ben dayıoğlu senin konuşmana hasta oldum dayıoğlu.
Köpeği bırak.
Vallahi helal olsun dayıoğlu.
İnsanlar açlıktan birbirini yiyecek.
Yani ya.
Hala dışarıda köpeklere kafayı takmışsın. Onlardan korkma. İki ayaklı köpeklerden korkacaksın.
Korkma.
En tehlikelisi onlar.
Kiraya yüzde yüz zam yapıyorlar baba, böyle bir şey yok ya.
Bakın, bakın yabancı bir İngiliz düşünür demiş ki Türkleri nasıl yıkarsınız?
Allah Allah. Hala köpek.
Dinle yıkarsınız.
Dayıoğlu sen vallahi konuş.
Dini kullanarak yıkarsınız.
Vallahi bu olay.
Ablacığım senin dediğine katılıyorum. Ülkemizde bir tane yabancı kalmayacak. Yani gelen de buraya dövizini bırakacak, yiyecek, içecek, eğlenecek, gidecek. Bu kadar basit.
Evet.
İyi aynen.
Şurada Sarayburnu'nda her gün on tane yolcu gemisi yanaşıyordu.
Ya bak dayı dayı bak bak şimdi.
Her gün.
Lokantaya gidiyorsun.
Her gün. Ben elli sekiz yaşındayım. Ben bu iskelede balıkçılık yapıyordum bak.
Dayıoğlu lokantaya gidiyorsun. Dünkü yiyorsun yemek. Ya ben böyle bir şey görmedim bak.
Bak dinle.
Dünkü yediğin yemek yarın yiyemiyorsun.
on tane yolcu gemisi yanaşıyordu.
Bak he vallahi billahi demin dedim abi ben esnaf lokantası.
İngiliz'i geliyordu, Fransızı geliyordu, Almanı geliyordu, İngiliz'i geliyordu.
Bir daha dedim sizin lokanta yemem. Daha burada dedim daha dün yedim bunu.
Buraya gelen dövizini bırakacak, gezecek, eğlenecek.
kırk üç lira sen bunu hemen elli lira yapmışsın. Ya bu olmaz ki. Bu nasıl olacak?
Tamam mı?
İşte ya.
Dövizi bırakıp gidecek.
Yok yok yok. Esnaf demiyor.
Yok Suriyeli, yok Afgan, yok Filistin, yok Arap.
Esnaf. Hükümete demiyoruz biz. Bak insanların başlığını düşünüyoruz.
Gelmesin kardeşim.
Yani bir,
Gelmesin. Bu ne ya?
Aynen böyle bir şey olur mu?
bizim bu söylediklerimizi muhtemelen e, büyükleri büyükler duymayacak, işlerine gelmeyecek de.
Bu ne? İki tane, iki tane kızım var.
Vallahi bak yeminle konuşuyorum hocam.
Aç geziyor. Sabahleyin ben yirmi lira para vermeye utanıyorum ya.
Ya.
yirmi lira. on sekiz yaşında. Birisi on sekiz, biri yirmi dört.
Karnı acıksa iki simit alsa yedi lira ne ne olacak?
Evet. Ne vereceğim? Aç insan her şeyi yapar. Yani silah elimize takıp gaspa mı çıkalım?
Ya benim işim var, gideceğim de ben hükümete sesleniyorum.
Onu istiyorlar. Bu kadar.
Ben ben hükümete sesleniyorum. Halkın cesaretin varsa halkın içine in. Kürsüden halkım şöyle geç bunları. Ucuz kahramanlık yapma. Biz biz Türkiye'de yaşıyoruz. Doları nasıl indiriyorsan, nereye ne borcun varsa doları düşürdün, borcunu ödedin, şimdi çıkarttın. Halkın içine in. Bak.
Uzağa gir. Uzağa girmeyin kardeşim.
Kırsal kesime in. Sen sen koruduğun zenginleri bırak. Kırsal kesime in de bak bakalım tencere kaynıyor mu? Ne oluyor? Yani uzaktan kürsüden halkım şöyle böyle deme.
Dayı, dayı bu alkolün fiyatları nasıl?
Ama iş nerede yayınlayacak mısınız?
Alkol içiyor, alkol için e, konuşuyor yani kendi kendine. Alkol haramdır bir kere.
Dünyada herkesi memnun etme şansınız var mı? Yok. Bu adam gelmeden önce şu ülkenin halini bir düşünün.
Vallahi bu adam geldiği zaman her şey iyiydi.
Şimdiki halini bir düşünün.
Ah sana yemin.
Maaş ödeyemiyordu. İ M F'nin memurunun karşısında ha
Ben
Allah'ını seversen, Allah'ını seversen o kelimeyi kullanmayın.
böyle duruyordu.
Hep biri o adamı eleştirdiğinde siz diyorsunuz ki bu adam gelmeden önce. Şimdi millet ekmek kuyruğuna giriyor, ekmek kuyruğuna giriyor. Dolar on lirayken millet isyan ediyordu. Doları yirmi liraya çıkarttı. Sonra tekrardan doları on üç lira yaptı. Bunu kahraman ilan ettiler. Hep yandaşlarını zengin ettiler.
O, o konuda bilgin ne ya?
Doğru konuşun dayı, doğru.
O konuda nasıl oldu bu iş?
Biz çocuk geçinemiyoruz.
Bilgin var mı?
Ge- millet
Yok.
Dayı, dayıoğlu ekmeğe yemi
geçinemiyor dayı, geçinemiyor.
Senin o
yapsın da.
Bu adamı
konuda
Bak dayıoğlu
eleştirildi.
bilgin yok
şu
Dayı bu adam, bu
ki.
alkol olayı var, alkol olayı çok sıkıntı.
hükümet eleştirildiğinde insanları terörist ilan ediyorlar.
Sen bana sen bana şey yapıyorsun.
İnsanları terörist ilan ediyorlar.
Dayı şu alkol olayını bir düşürsün vergiyi.
Bu hükümet eleştirildiği zaman şu teröristtir, şu teröristtir. Taraf olmayan bertaraf olur diye bir kelime kullandılar.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Terörist, o teröriste teröriste.
Sen diyorsun iki bin öncesi,
Ne zaman YouTube'da göreceğiz ya toprağım?
Terörist adam terörist diyorsun.
iki bin, iki bin öncesi
Bugün mecliste
Kanal Dünya.
millet yağ sıtıkıyor.
senin adamın, senin terörist dediğimiz adamlar teröristlik yapıyor. Mecliste yapıyor teröristliği.
Millet geçinemiyor dayı, geçinemiyor iki bin öncesi.
Teröristliği mecliste yapıyorlar artık. Daha da özgürlük diyor. Ne özgürlüğü ya?
Ya onlar Dayı sinirlenme, dayı sinirlenme, bu işler düzelecek.
Onlar kravatlı terörist. Kravatlı terörist onlar.
Dayı.
Dayı bırak Allah'ınızı severseniz bu zihniyeti bırakın artık.
Evet.
Bu zihniyeti bırakın artık ya. Bunun değişmesi lazım.
Tansiyonun çıkacak şimdi, gideceksin Allah selamet. Dayıoğlu.
Millet bir der, millet bir dakika dayı, millet derdini, ta pardon, millet derdini anlatınca böyle altmış yetmiş yaşındaki amcalar çıkıyor. Ya işte iki bin öncesi, iki bin öncesi kuyruk vardı, şimdi de kuyruk var. Kuyruklar nereden nereye oluşuyor?
Öncesi hiç kuyruk yoktu.
Millet millet evine yağ alamıyor, ilaç alamıyor, muayeneler ne kadar olmuş?
iki bin öncesi kuyruk yoktu, ne kuyruk varmış?
Ee, ben geçinemiyorum abi. Ben gece gündüz çalışıyorum, geçinemiyorum.
Aynen doğru, aynen katılıyorum.
Elektriğe zam, doğalgaza zam, ekmeğe zam, şuna zam, buna zam.
Ben de gece gündüz çalışıyorum alkole.
Biz nasıl geçineceğiz?
Alkole çalışıyorum. Ben de
Ya alkolü boş ver abi. Herkes alkol içmiyor. Alkolü boş ver. Millet ekmek derdinde, sen alkol derdindesin. Herkes geçinemiyor abi.
O da onun da derdi var da o da.
Amca da çıkmış diyor işte bu hükümetten öncesi böyleydi. Biz köprü yaptık, biz yol yaptık. Sen tabii mecbursun yapacaksın. Sen bu milletten vergi alıyorsun. Ya abi bu yayınlansın biliyorsun. Yayınlansın abi.